Merhabalar, bugün sizlere kaktüs hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Kaktüs, kaktüsgiller bitki ailesinin bir üyesidir. Kaktüsgiller, Caryophyllales takımının yaklaşık 1750 türü ile yaklaşık 127 cinsini içeren bir ailedir. Kaktüsler çok çeşitli şekil ve boyutlarda oluşur. Çoğu kaktüs, en azından biraz kuraklığa maruz kalan habitatlarda yaşar. Birçoğu, dünyanın en kurak yerlerinden biri olan Atacama Çölü'nde bulunsa bile, son derece kuru ortamlarda yaşar. Kaktüsler suyu korumak için birçok adaptasyon gösterir. Hemen hemen tüm kaktüsler sulu meyvelerdir, yani suyu depolamak için uyarlanmış etli kısımları kalınlaştırılmıştır. Diğer birçok sulu meyvenin aksine gövde, bu hayati sürecin gerçekleştiği çoğu kaktüsün tek parçasıdır. Çoğu kaktüs türünün yaprakları dikenlidir. Otoburlara karşı savunmanın yanı sıra dikenler, kaktüse yakın hava akışını azaltarak ve biraz gölge sağlayarak su kaybını önlemeye yardımcı olur. Yaprakların yokluğunda, genişlemiş gövdeler fotosentez yapar. Kaktüsler, Afrika ve Sri Lanka'da da yetişen Rhipsalis baccifera dışında, güneyde Patagonya'dan kuzeyde Batı Kanada'nın bazı kısımlarına kadar Amerika kıtasına özgüdürler. Kaktüs dikenleri, oldukça küçültülmüş dal türü olan areol adı verilen özel yapılardan üretilir. Dikenlerin yanı sıra, areoller genellikle boru şeklinde ve çok yapraklı olan çiçeklere yol açar. Pek çok kaktüsün kısa büyüme mevsimleri ve uzun uyku dönemleri vardır ve yer yüzeyine ulaşan suyu hızla emen kapsamlı ancak nispeten sığ bir kök sisteminin yardımıyla herhangi bir yağmura hızlı tepki verebilir. Kaktüs gövdeleri genellikle nörvürlü veya yivlidir. Bu da yağmurdan sonra hızlı su emilimi ve ardından uzun kuraklık dönemleri için kolayca genişleyip büzülmelerini sağlar. Terleme daha soğuk, daha nemli gece saatlerinde gerçekleştiği için su kaybı önemli ölçüde azalır. Daha küçük kaktüslerin çoğu, su depolama için mümkün olan en yüksek hacmi ve terleme nedeniyle su kaybı için mümkün olan en düşük yüzey alanını birleştiren küre şeklinde gövdelere sahiptir. En uzun bağımsız duran kaktüs, maksimum kaydedilen yüksekliği ile 19,2 metre olan Pachycereus pringlei'dir. En küçüğü ise olgunlukta yaklaşık 1 santimetre çapında olan Blossfeldia liliputiana'dır. Tamamen büyümüş bir kaktüs türü olan Saguaro'nun, bir yağmur fırtınası sırasında 200 ABD galonu yani 757 litre su emebileceği söyleniyor. Pereskia türü, tüm kaktüslerin evrimleştiği ata türlerine yakın kabul edilir. Tropikal bölgelerdeki kaktüsler, ağaçlarda büyüyen bitkiler olarak büyürler, sapları tipik olarak düzleştirilmiştir. Görünüşte neredeyse yaprağa benzer, daha az dikenlidir veya hiç diken yoktur. Örneğin Noel kaktüsü veya şükran kaktüsü cinsinde olduğu gibi, kaktüslerin çeşitli kullanımları vardır. Birçok tür, süs Bitkisi olarak kullanılır, diğerleri yem için, bazıları ise yiyecek özellikle meyveleri için yetiştirilir. Bazı sütleğengiller gibi birçok etli bitki, kaktüslere çarpıcı bir benzerlik gösterir ve yaygın kullanımda yanlış bir şekilde, kaktüs olarak adlandırılabilir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.